Öncelikle merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere üç renk temasına devam ediyoruz. Şöyle burada haftalık planlayıcımız var. Bu yanlış değilsem dördüncü kısım arkadaşlar. Evet, bu dördüncü kısım. Şöyle bu haftaki renklerimiz mor, siyah ve yeşil. Görmüş olduğunuz üzere sizlere tek tek hepsini göstereceğim. İşte burada pazartesi, burada salı, arkadaşım, burada çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi kadar pazar ve notlar kısmımız var. Şöyle hepsini yakından inceliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle çiçekler yapmışım. Bir tane böyle yukarı doğru bakan, hemen yanına aşağı doğru bakan yaptım. Bunu yapmamın sebebi hangisi daha güzel görünüyor. Çünkü hangisi daha güzel görünüyorsa ona devam etmek istedim. Onun için ikisini yan yana yaptım. Siz de kendiniz böyle yapıp karar verebilirsiniz. Ben ikisini de beğendim ve ikisini de kullanmaya karar verdim. Sonra şurada bir tane var. Şurada da bir tane var. Ondan sonra yine buralarda böyle uzun böyle çiçek şekilleri yaptım. Hemen salı gününde ee, ilk olarak ben normal bir şekilde çiziyorum bu kutucukları. İşte şeyle e, normal bir kalemle, işte uçlu kalem olabilir, tahta kalem olabilir. Ondan sonra gidip istediğim şekilleri yapıyorum. Ben de böyle çiçek şekilleri yaptım. Sonra yanlarını çerçeve gibi yaptım. Ondan sonra çok yeşil gözüktü. Ben de dedim araya biraz mor katayım. Morla siyahla yanlarına noktalar çizdim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Çarşamba gününde bir tane saksı çizdim. Saksının içinden böyle yapraklar çıkmış gibi yaptım ve etrafını çizgilerle kapattım. Perşembe günü yine saksı çizdim. Bu kez üstüne bir tane şöyle kaktüs çizdim. Ondan sonra yine aynı şekilde kapattım. Geçiyoruz. Cuma günü bir saksı çizdim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane küçük küçük çiçekler çizmişim. E, etrafını da yeşillerle böyle kesik kesik çizgilerle kapatmışım. E, Cuma, cumartesi günü bu. Cumartesi günü böyle ilk olarak siyah renkli bir çerçeve yapmışım. İçine e, mor ve yeşil renkli noktalar yapmışım. Dışında yeşille kesik kesik çizgiler kapatmışım. Yanına bir yıldız, altına iki üçgen çizmiş.
Pazar gününde dondurma çizdim. Bir külah, ondan sonra üç tane top ve kapattım etrafını. Ben belli bir tema kullanmıyorum arkadaşlar. Bazen çiçek çiziyorum. İşte bazen farklı farklı şeyler çiziyorum. Ama tüm sayfada aynı şeyi kullanmak istemiyorum. E, çünkü burada bizim asıl amacımız üç tane rengi kullanmak. O renklerle artık aklınıza her ne geliyorsa yapabilirsiniz. Burada bir notlar kısmı yaptım. Önce morla notlar yazdım. Etrafını kesik kesik yeşillerle kapattım ve siyahla bitirdim. Şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle uzaktan görünümü böyle haftalık planlayıcımızda dördüncü üç renk temamızdayız arkadaşlar. Bu planlayıcıyı da böylece bitirmiş olduk. Video ben siz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.